Değerli dostlarım, Yeni Gün T V'de bugün sizler için seçtiğim konu çiftlik hayvanları ve zehirli otlar. Zehirli otların tek seferde aniden alınması bir sorun. Sığırlar için, koyunlar için, keçiler için neyse. Ancak e, bunların uzun zaman içerisinde azar azar alınması da sorun. Tek seferde çok yoğun miktarda alınması ne kadar sorunsa, uzun zaman diliminde yavaş yavaş alınması da hayvanlar tarafından zehirlenmelere yol açıyor. Şimdi zehirli otları önce bir şöyle bir bakalım. Yani çünkü bunu bazı deneyimli çobanlar çok iyi tanıyorlar. Herkes belki tanımaz ama deneyimli çobanlar zehirli otları iyi tanırlar. Bunların bilhassa taze tüketilmeleri çok tehlikeli ama birçoğunun da kurutulmuş hali bile tehlikeli. Ama tercihen bunları hani biç, biçiyorsak kurutup bari verelim. Bunların kurutulmuşları dahi tehlikeli. Biraz sonra daha da derin bir şekilde anlatacağım size. Zehirli otların bazılarını şöyle bir listeleyelim. Mesela Pteridium esculentum dedikleri Latince'de eğrelti otu. Bu zehirli bir ot. Yüksük otu, yine keçi sedefi denen bir ot var. Galega officinalis diyorlar Latince'de. Keçi sedefi, Conium maculatum denen çok tehlikeli bir ot. Baldıran otu.
Çok tehlikeli. Laburnum denen sarı salkım, Cupressus macrocarpa dedikleri limon servi, oleander biliyorsunuz zakkum, bu da zehirli ot. Rhododendron dedikleri orman gülü, Hypericum perforatum dedikleri kılıç otu ya da sarı kantaron otu veya koyun kıran otu. Bunlar çokça bilinen zehirli otlar. Ee, yine bitkinin kendi zehirli olmuyor bazen, fakat onun üzerine binen mantarlar var ve bu mantarlar da hayvanlara zarar veriyor. Bitkinin kendisiyle doğrudan ilişkili değil ama bitkinin üzerine binen mantar enfeksiyonları da sorun yaratabiliyor. Mesela e, bir mantar var, adı Claviceps purpurea. Bunun yaptığı e, soruna efendim e, çavdar mahmuzu hastalığı diyorlar. İlk çavdarda e, teşhis edilmiş de onun için, yoksa sadece çavdarda olan bir şey değil. Bu da e, hayvanların uç noktalarında, yani kulağının ucu, ayağının ucu gibi uç noktalarında e, kan iyi gitmeyen yerler oluşturuyor. Yani bir çeşit enfarktüsler oluşturuyor. Kan oralara iyi gitmiyor. Kuru gangrene sebep oluyor. Damar daralmasına sebep olduğu için. Bunun hani diğer adı tıpta ergotizm. Ergotizm, çavdar mahmuzu dediğine, dedikleri hastalık. Esas etken de bir mantar Claviceps purpurea. Bitkilerin gövdesine girerek yine hayvanlar hasar yapan bir sorun daha var. Bu da bir e, mantar. E, Phomopsis leptos, leptostromiformis denen bir mantar. Öteki adı Diaporthe toxica. Bu da yine karaciğer hasarı yapıyor. Fakat bu karaciğer hasarı şimdi bugünkü konumuzda çok önümüze gelecek. Lupinozis var. Acı bakla diyorlar. Acı bakla zehirlenmesi. Lupinozis. Bu da içerisinde bir takım alkaloidler var. Bu da karaciğeri bozuyor. Karaciğer hasarına yol açıyor. Acı bakla zehirlenmesi. Ee, zehirli bitkiler, yani işte bu kadar az değil ne yazık ki. Daha çok zehirli bitki var. Bazılarında e, insan hekimliğinde özellikle e, tıbbi aromatik bitki olarak kullanıyoruz, kullanıyorsunuz. Tıbbi aromatik bitki. Çünkü bunların minik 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 dozları e, faydalı olabiliyor. Faydalı e, tıbbi aromatik bitki kabul ediliyor.
Ee, ve bu burada da yine problem. Hatta işte beşeri hekimler, doktorlar ne diyorlar? Yani bu, bu sizin için çok faydalı olduğu söylenen tıbbi aromatik bitkileri de öyle lüzumlu lüzumsuz, gereğinden fazla, hatta doktor kararı olmadan kullanmayın. Böyle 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 derken vücudunuzda birikme yapabilir ve karaciğerinizi bozabilir diyorlar. Tüketilen miktara göre ve tüketilen zaman dilimine göre zararlı olabileceği söyleniyor. Ayrıca bu bazıları, bu da bizim için, yani ülke ekonomisi için çok önemli oldu. Dış ticaretimize zarar veriyor. Çünkü baharatlara karıştığında baharatlar içerisinde P A denilen alkaloidler çıkmasına ve baharatların e, ihracata gidememesine yol açıyor. İhracata gönderemiyoruz. Sırf bu P A yüzünden. Bunun da e, P A kısaltma tabii. Pirozolidin alkaloidleri diyorlar. Pirazolidin alkaloidleri. Bunlar çok. Biraz sonra anlatacağım. Yani öyle birkaç tane falan değil. Piro, pirolizidin, pirolizidin alkaloidleri hayvanlar ve insanlar için son derece tehlikeli. Hayvanlar ve insanlar için son derece tehlikeli. Bu alkaloidler sindirim bozukluğuna, sancıya, kusmaya, böbrek sorunlarına, idrar yapma güçlüğüne, zayıflamaya ve ileriki vakalarda ise ölüme sebep olabiliyor. Bu yaptığı zararları tekrar ediyorum. Sindirim bozukluğuna, sancıya, kusmaya, böbrek sorunlarına, idrar yapma güçlüğüne, zayıflamaya ve ileri vakalarda ölüme sebep oluyor. Bitmedi değerli dostlarım. Ee, en önemli hasar ise karaciğerde. Karaciğerde siroza, insanlarda olduğu gibi hayvanlarda da öyle. Karaciğerde siroza, karaciğer büyümesine ki işte tıpta hepatomegali dedikleri durum ve karaciğer sertleşmesine, safra yollarında e, bir takım e, üremelere yol açıyor. Safra yollarında nodüler üreme dedikleri bir durum. Ve hatta hatta ileri vakalarda pirolizidin alkaloidleri karsinojenik, yani kanser yapan e, bir etkisi, etkisi de söz konusu. Teratojenik, yani gebelerde, işte insan hayvan neyse gebelerde anne karnında yavruda sorun oluşturan e, teratojenik etkiye de yol açabiliyor.
Alkaloidlerin akciğer hasarına yol açtığı da biliniyor. Yani sadece karaciğer, böbrek değil, akciğer hasarına da yol açtığı biliniyor. Şimdi bilim insanları diyorlar ki bu bitkiler kendilerini böceklerden korumak için bu salgıyı salgılıyorlar. Salgıları, bu salgıları salgılıyorlar. Yani pirolizidin alkaloidleri aslında bitkilerin kendilerini böceklerden korumak için, yani defans mekanizması, defans mekanizması olarak kullandıkları bir takım zehirli bileşenler. Ve üç yüz elliden fazla toksik, yani zehirli bileşik salgıladıkları bilinmekte ve bunların kurutulduktan sonra dahi varlıklarını sürdürmekte olduğu belirtilmektedir. Yani demek ki bunlar kuruz, kurutulsa bile otlar varlıklarını sürdürebiliyorlar. Bu zehirli bileşikler üç yüz elliden fazla. Şimdi burada yani ben sadece örnek olsun diye birkaç tanesini yazdım. Mesela bu bileşiklerde sinoglisin, sinoglosin, konsolidin, dikrotalin, mono, monokrolatin, efendim lasiokarpin, seniosifilin, retrorsin, heliotrofin gibi yani. Ama bir tanesi var, nesin dedikleri bir alkaloid. E, ve bu e, nesin dedikleri alkaloid aslında e, doymamış e, nesinler son derece tehlikeli, toksik. Doymuş nesin bileşikleri ise e, toksik değil. Demek ki bilim insanlarının tespitlerine göre doymamış nesin içeren bileşikler toksik, doymuş nesin içeren bileşikler ise toksik değil. Pirolizidin alkaloidlerini bulunduran zehirli bitkileri e, yine bilim insanları üç ana kategoride toplamışlar. Bir tanesi papatyagiller, Astracea diyorlar tıbbi olarak. Boraginaceae, hodangiller ve baklagiller, Fabaceae dedikleri baklagiller. Astraceae familyasında iki tane çok tehlikeli bitki var. Senecio vulgaris, Senecio jacobea. Bunlardan bir tanesi Senecio jacobea, bostan kanarya otu diye biliniyor. İstilacı bir bitki, yayılmacı bir bitki. Yabani otlar listesinde en yaygın görülen bir bitki olarak söyleniyor ve diğer otlar biçilirken o da aralarına karışıyor.
Yine kaldırık otu ailesinden, yani hodan otu denen kaldırık otu ailesinden bir bitki var. Buna da e, tehlikeli bir bitki olarak e, isim verilmiş. Echium vulgare, öteki adı engerek otu. Engerek otu. Syphidium officiale, kare kafes otu. Bunlar hani e, bazı tecrübeli e, çobanlar biliyor bunu. E bunlar en çok olanlar, en tehlikeli. Yine yalancı vanilya dedikleri ya da kedi otu dedikleri Heliotropium arborescens e, en başta gelen zehirli otlardan biri. Yani birçok zehirli ot var. Bunları böyle isimlerini sayıyorum. Belki bilenler çıkar diye. Belki bilenler çıkar diye. Ama bu bunların sorun yaratabileceğini en azından bilelim. Sorunlar listesinde var. Ee, baklagiller, baklagilleri biliyorsunuz biz de çok tüketiyoruz. Ama bu aile çok geniş bir aile. Bizim baklagil olarak tükettiklerimiz onların içinde bazıları. Bu aileden bazı zehirli bir, bir bileşikler var. Mesela e, krotalaria, krotalaria dedikleri bir aile var. Bu Crotalaria retusa, öteki adı şeytan fasulyesi. Şeytan fasulyesi. Bu da e, zehirli bir bitki. Halbuki fasulyeyi biz de tüketiyoruz normalde. Ama bu Crotalaria retusa şeytan fasulyesi. Tehlikeli. Tecrübeli çobanlar e, bilir. E, Echium plantagineum, yani kırk batıran diye bir ot. Kırk batıran diye bir ot. Hypochaeris radicata, efendim dağ marulu ya da kedi kulağı denilen bir ot. Bunların da yine zehirli bileşikler taşıdığını biliyoruz. Heliotropium akrep otu, Heliotropium europaeum bozot ya da bambul otu. Bunlar yabani ot. Diğer otların arasına karışıyor. Aynı zamanda anızda, anızda yani biçtikten sonra buğday anızında çok kalıyorlar ve bunu yiyen hayvanlar zehirleniyor. Buğday anızında çok kaldığı için. Ve birkaç zehirli bitki daha anlatayım size bu konuda. Mesela güneş ışığına duyarlılık oluşturan, yani fotosensitizasyon sorunu oluşturan iki tane toksik madde var. Fagopirin ve furanokomin. Fagopirin ve furanokomin. Bu toksik maddeler aynı zamanda karaciğer sorunu da yaratıyor. Yani bir güneş ışığından aşırı miktarda hassas hale getirdiği için vücudu sorun, bir de et, bu etkileriyle karaciğeri bozduğu için sorun, sarılık yapabiliyor. Sarılık oluşturabiliyor.
Başka bir tane daha var. Mesela sütleğen otu. Bunu çok bilirsiniz. Yani çok da yaygın. Bunun içerisindeki piterpen esteri dediğim zehirli maddeler yine kusmaya, aşırı salya, karın ağrısına, ishale sebep olabiliyor. Bakın şimdi bunlar tipik başka birçok hastalıkta ortaya çıkabilecek durumlar. Kusma, aşırı salya, karın ağrısı, ishal. Yani biz bunları rastladığımızda illa bir bakteriyel enfeksiyon oldu diye bir karar veremeyiz. Çünkü bakın birçok bunlara sebep olan hastalık var ama bunlar da var. Belki de içlerinde efendim sütleğen otuyla ilgili bir sorun var. Bilemiyoruz. E, aklımızda bulunsun. Ayrıca bu sütleğen otunun yakıcı bir sütü var. Böyle ağızda da e, kabarcık oluşuyor. Öz suyu, yani öz suyu var. Bu sütleğen otunun böyle yakıcı bir öz suyu var, süt gibi. Onu, o da ağızda yakarak kabarcıklar oluşturabiliyor. Yine meşhur patates. Patates aslında son derece e, yaygın e, insan gıdası ama filizlenmiş olduğu zaman hayvana da verilirse hele hayvana da insana da büyük zararı var. Bunun içerisinde mikroorganizmalarla ortaya çıkmayacak olan sadece bu, bu maddeyi yediğimiz için bağırsak yangılarına sebep olabiliyor. Bu da bir filizlenmiş patateste bulunan bir glikoalkaloid, solanin. Glikoalkaloid, solanin yani e, solanin varsa, filizlenmişse patateste sorun yaratabilir. Tüm zehirli otlardan efendim hayvanlarımızı, tabii kendimizi de e, korumamız lazım. Bu özellikle e, bizim e, kekik yurt dışına göndermek için efendim işte ihracat için hazırlanan kekiklerde ve diğer baharatlarda bulunduğunda bunlar yurt dışına ihracata gidemiyor. Çok kıs, sıkı bir denetim var. O açıdan da Tarım Bakanlığı bolca bunlarla mücadele konusunda e, broşür yayınlamış durumda. Tarım Bakanlığı'nın broşürleri var. Bunlarla mücadele edin, etmeliyiz gibisinden. O, o broşürlerden temin etmek ve bu yabani otları yok etmek lazım. Ayrıca işte bölgedeki ziraat mühendisi, bu konuyu bilen ziraat mühendisi arkadaşlarla temas edip onların fikirlerini almak lazım, önerilerini yerine getirmek lazım.
Fark etmediğimiz bir süre geçtiğinde, özellikle yavaş yavaş ve uzun miktarda alındığında bunların e, zararlı olabileceğini daha en baştan belirttik. Hayvan hastalıkları arasında da yani işte bu belirtiler sadece mikroplardan olmuyor. Gördüğünüz gibi yedikleri otlardan da oluyor. Bu da aklımızda tutalım. Çünkü e, otların da, zehirli otların da zarar verebileceği dertler var. Zaten bu programın da ana e, konusu buydu. Yani birçok isim saydım size. Birçok zehirli ot ismi saydım. Otlara bulaşan mantar isimleri saydım. Aslında bunların isimlerinden ziyade aklımızda şu bulunmalı. Ha, acaba zehirli bir otla mı karşı karşıya kaldık? Zehirli bir ot mu yediler? Özellikle işte çayır, merada yayılanlar ya da işte sığır da olabilir, koyun, keçi de olabilir. Özellikle koyun. Özellikle koyun. Mesela bu çavdar mahmuzu zehirlenmesi çok tehlikeli ya da yavru atmaya kadar da gidebilir. Onun için e, kuru gangren yapabilir. Claviceps purpurea denen mantarı, fungus yani. Burada zikretmek istedim. Çünkü ergotizm bir sorun olarak arada bir karşımıza çıkar. Özellikle kulak uçları, kuyruk uçları, ayak uçları. Kulak uçları, kuyruk uçları ve ayak uçlarında. Ve o bölgelere yeterince kan gitmezse e, gangrenler oluşabilir ve o bölge kuruyup düşebilir. O bölge kuruyup düşebilir. E, bu neden önemli? Çünkü aklımıza ne gelirse gelsin bunu da düşünelim. Yani bak kurudu, kulağın ucu düştü, kuyruğun ucu düştü, ayağın ucu düştü, gangren oldu, kuru gangren oldu diye bunun ne, ne olduğunu bilelim diye ve onlara karşı önlemler almış olalım. Yani çavdar mahmuzu zehirlenmesini de e, bu arada sizinle e, konuşmuş oldum. Demek ki bu kadar e, hayvanlara e, zarar vermeye çalışan mikroorganizmalar, protozoalar, virüsler, bakteriler falan varken bir de bu kadar zehirli ot var ve bu zehirli otları e, hayvanlarımız çeşitli şekillerde almış olabilirler. Gerekirse e, yaş olarak, gerekirse kuru olarak, gerekirse çok ani veya gerekirse yavaş yavaş uzun sürede almış olabilirler. Onun için e, bir, böyle bir program yapayım dedim. E, bunların isimlerini ezberlemek e, zorunda değiliz ama en azından başımıza gelenler içerisinde böyle bir sorun olabileceğini de bir kenarda, aklımızın bir kenarında tutalım değerli arkadaşlarım.
Evet, hepinize yine e, Yeni Gün T V ekranlarından selamlarımı, saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Bereketli günler diliyorum değerli dostlarım.